Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Biz çağırıyor. İn tuti'u feriqan minellezine utul kitab. Yahudi ve Hristiyanlardan bir fırkaya uysanız yeruddukum, sizi çevirirler, ba'de imanikum, imanınızdan sonra sizi ne yaparlar? Kanser yapmazlar. Kafirine kafir yaparlar sizi. Kanser olsan öp başına koy. Ve keyfe tekfurun. Ey Müslümanlar, nasıl kafirlik yaparsınız? Ve entüm tutla aleykum ayatullah. Halbuki Allah'ın ayetleri yağmur gibi böyle başınızdan aşağı okunuyor. Ve fikum Resulü. Halbuki Resulullah Allah'ın Resulüsün aranızda. Sizde Kur'an var, sizde sünnet var, ayet var, hadis var. Nasıl kafirlik yaparsınız? Dikkat et. Kafir demiyoruz. Efendi Hazretleri buyuruyor ki kafir başka, kafirlik başka. Bir Müslüman Müslüman olur, kafirlik yapar. Allah ona kızıyor.